Herkese gelmeye başlar benim için işte kanalımızda şey arkadaşlar bir gün önce sizlere bir ve size çok güzel şey tanıtıyorum arkadaşlar ee, bu sistemizde sizlere çok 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 güzel şöyle şey göstereceğim şimdi save sesi sayı, YouTube Şuradan CC şey şey, YouTube'dan bunu açın. Şöyle mesela şunu yapın. Şöyle şurayı kopyalayın. Şurayı kopyalayın. Kaydeden kopyayı göstermiyor af ne? Ne diyor bu ya? Geçmiş. Şuradan aç şunu. Burası açılıyor. Şuradaki şeyi ko kopyalayıp kopyalayıp burası yükleniyor ilk önce arkadaşlar. Buraya just insert a link. Burayı kopyaladık ve <laughs> altta çıkıyor. Şurası altta çıkıyor arkadaşlar. Ee, ee, bu kopyalandığınız linki burada size gösterecek bunun amacını onu size göstereceğim hadi çabuk hadi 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 ya. hadi hadi nereden geliyor hafızı hadi ya açıldı bu kadar uzun sürebilir mi ya? Bir videoyu ben... Evet arkadaşlar devam ediyoruz. deminki ki şey olmadı. Şurayı kopyalayıp burada hemen çıkıyor. Aslında deminki ki yani yer demin farklıydı. Şurası tekrardan linki kopyalayıp burası çıkıyor. Galiba canlı yayından fazlaydı herhalde. 30 dakika 40 saniye çekmiş abimiz. Sonra burası yükleniyor arkadaşlar. Yüklendikten sonra size buraya bir şey gelecek. O videoyu ben oraya gelince gösteririm. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Geldi. Şimdi buradan MP4 720p MP diyor. Ama MP3 burada yok. Neden? Onun için şey karışmayın. Buradan indir butonuna basıyoruz. Ve burası iniyor arkadaşlar. Ben mesela şuradaki intromuzu yeni intro vardı ya arkadaşlar bizim. Şunu indirdim. Nerede bu? Nerede? Aha zınk. Şu. <laughs> <İntro indirdim. gülüyor> Gördüğünüz gibi bunu yaptık. Dediğim gibi arkadaşlar indirilen yapıyorsunuz ve bunu ne için yapıyorsunuz? Arkadaşlar indir butonuna basın. İnternetiniz yokken siz bu videoyu izlemek istiyorsunuz ve izlemek ben ya ağlıyorsunuz, gidiyorsunuz, izleyemiyorsunuz. İndir butonundan indir iptal diyoruz. Ben indir indirmeyeceğim. Burada onu indirerek arkadaşlar izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Günler oyunlar. Abone olmayı bay <Sessizlik> Bye, bye.